Ümmete yazılması gereken ilaçlardan bir tanesi de ümmetin birleşmesidir kıymetli kardeşlerim. Ümmetin parça parça olması ümmetin en büyük hastalıklarından bir tanesidir. Ve reçetemizi de ona göre yazmamız lazım. Halid bin Velid'i hatırlayın radıyallahu anh. O Yermuk Savaşı'ndan önce iki yüz elli bin kişilik Heraklius ordusuna karşı savaşacakları zaman Halid bin Velid şöyle bir İslam ordusuna baktı. İslam ordusunun sayısı otuz bine yaklaşmıştı. Ama bir, bir enteresanlık var. Bir değişiklik vardı İslam ordusunda. İslam ordusu bir değildi. Heraklius'un iki yüz elli bin kişilik ordusu birdi. Ama Müslümanların ordusu bir değildi. Nasıllardı biliyor musunuz? Aynı bugün olduğumuz gibi. elli tane mücahit başında bir emir var. yüz tane mücahit başında bir emir var. bin tane mücahit başında bir tane emir var. İşte bu şekilde Müslümanlar parça parçalar. Halid bin Velid şöyle bir baktı orduya. Bir şeylerin ters gittiğini anladı. Hemen ordunun emirlerini topladı, komutanları topladı. Ve dedi ki, ey insanlar, ey emirler, bugün Allah'ın günlerinden büyük bir gündür. Bugün övünmeye, bugün yerinmeye hiçbir şekilde yeri yoktur. Bugün amellerinizde Allah'ın rızasını gözetmenin günüdür. Ve bugün birleşmek zorundayız. Eğer biz dağınık olursak, birleşmiş olan batılın karşısında asla galip gelemeyiz. Yani Halid demek istiyordu ki, birleşen batılın karşısında dağılan hak dahi olsa galip gelemez. Gelin dedi, istiyorsanız bir gün biriniz emirlik yapın, bir gün biriniz emirlik yapın. Ama yeter ki Müslümanlar bir araya gelsin. Yeter ki Müslümanlar bir olsunlar. Çünkü وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Allah, Allah subhanahu ve teala Allah'ın ipine toptan sarılın diyor. Tefrikaya düşmeyin, ihtilafa düşmeyin, ayrı ayrı olmayın. Ve Allah subhanahu ve teala'nın nimetini üzerinizde hatırlayın. Allah size bir nimet verdi, sizi kardeşler kıldı. O halde bunun kıymetini bilin ve bir araya gelin. Halid bin Velid çok Kur'an bilen bir insan değildi. Çok hadis bilen bir insan da değildi. Ama Halid bin Velid şunu çok iyi biliyordu. Allah bir orduya neyle yardım eder, neyle yardım etmez bunu çok iyi biliyordu. Dağılan bir orduya Allah yardım etmez. Birleşen batıl dahi olsa hakka galip gelir. Allah zaferi birleşmeye tabi tutmuştur ve Allah'ın bu sünnetidir. وَلِتَجِدَ لِسُنَّتِ اللّٰهِ تَبْتِيلًا. Allah'ın sünnetinde bir değişiklik olmaz. Birleşen kim olursa olsun, dağılan da kim olursa olsun Allah subhanahu ve teala buna göre bir buna göre bir yasa belirlemiştir. Ve kıymetli kardeşlerim, madem Allah subhanahu ve teala birleşmeyi zafere en büyük sebep olarak birleşmeyi bizlere söylemektedir. Ve bunun yanında Allah birleşen orduyu sev- sevdiğinden bizlere bahsediyor Saf suresinde. İnna Allaha yuhibbul lezine yuqatilune fi sebilihi saffen keennehum bunyanun marsus. Allah kendi uğrunda savaşanları sever demiyor bakın ayette. Allah kendi uğrunda savaşanları severim demiyor.
Keennehum bunyanun marsus. Sanki bir duvarın tuğlaları gibi saf bağlayarak savaşanları severim diyor Allah Subhanahu ve Teala. Demek ki Allah her savaşanı sevmiyor. Demek ki Allah her mücahidim diyeni sevmiyor. Eline her kılıç alan, silah alan Allah sevmiyor. Keennehum bunyanun marsus. Sanki bir duvarın tuğlaları gibi bir araya gelenleri Allah seviyor. Demek ki biz bir duvarın tuğlaları misali olmazsak Allah bizi sevmeyecek. Ey Allah'ın sevmemiş olduğu bir orduya Allah Subhanahu ve Teala yardım eder mi? Onlara zafer verir mi? Onları hastalıklarından kurtarır mı? Vallahi kurtarmaz. O halde Allah'ın sevdiği bir ümmet olmak istiyorsak ve bunun yanında muzaffer bir ümmet olmak istiyorsak birleşmek zorundayız. Birleşmek zorundayız. Ve kıymetli kardeşlerim, şimdi diyeceksiniz ki neden birleşemiyoruz? Neden birleşemiyoruz diye soracaksınız. Ben de size diyeceğim ki birleşmemenin önündeki en büyük engellerden bir tanesi, belki de en büyük engel makam sevgisidir. Komutanların, emirlerin, hocaların kalbine girmiş olan makam sevgisidir. İtaat edilen olayım, itaat eden olmak istemiyorum. İtaat edin, edilen bir adam olmak istiyorum. İşte bu sevgi var ya, işte bizi ayrı ayrı tutan en büyük sebeplerden bir tanesidir. Halit ne gördü Yermuk Savaşı'ndan önce ümmette? Bölük parça. Bugün de bizim ümmetin durumu bu. elli tane mücahit var, başında bir emir var. yüz tane mücahit var, başında bir emir var. bin tane mücahit var, başında bir emir var. Bir türlü aynı çatı altına gelemiyoruz. Hatırlatmak istiyorum. Hasan radıyallahu anh'ı bugünün emirlerine, bugünün liderlerine hatırlatmak istiyorum. Hasan radıyallahu anh'ın babası Ali radıyallahu anh vefat etti, şehit ettiler. Başa Hasan geçti. Altı aylık kadar bir halifelik dönemi oldu. O ona Kufeliler iman ettiler, biat ettiler daha doğrusu. Kufeliler biat edince Hasan radıyallahu anh'a, Muaviye bunu duydu. Muaviye hemen bir ordu hazırladı. Hasan radıyallahu anh'a savaşmak için yola çıktı. Medain'e kadar geldi. Baktı ki Hasan bu iş kötü yerlere gidecek, mücahitlerin kanı akacak. Ümmet kendi savaşlarıyla ilgilenip duracak. Halbuki karşımızda düşmanlar var, tağutlar var, müşrikler var. Onlarla savaşmamız lazım. Ama bakacak ki Muaviye radıyallahu anh ile kendisi karşı karşıya gelecekler. Ve arada Müslümanların kanı akıtılacak. Ve ümmet ciddi zararlar görecek. Bunu sezince hemen mektuplar yazdı Muaviye'ye. Birleşelim, konuşalım diye. Sonra Medain'e kadar gitti Hasan. Onunla beraber oturdular. Muaviye radıyallahu anh'a oturdular. Beraber anlaşma yaptılar. Anlaşma yapıp tekrardan Hasan yerine döndü ve savaş, savaş iptal edildi. Onu duyunca bazı hariciler Hasan radıyallahu anh'a dediler ki sen de baban gibi hükmü tuttun da hakemlere mi verdin? Başkalarına mı verdin? Sen kafir oldun dediler. Hasan radıyallahu anh'ı tekfir etti hariciler. Bazı dost kılıklı olan düşmanlar da geldiler. Hain ahmaklar da geldiler Hasan'a, dediler ki sen korktun herhalde.
Muaviye babana yapmış olduğu şeyleri sana da yapacak. Seni öldürecek. Belki seni şehit edecekler bir gün. Bundan mı korktun? Kalbine ölüm korkusu mu girdi yoksa ey Hasan dediler. Hasan radıyallahu anh korkaklıkla itham ettiler. Bunu itham ettiler ama Hasan radıyallahu anh döndü onlara karşı dedi ki El ar hayrun minen nar. Vallahi kınanmak ateşe girmekten daha hayırlıdır. El ar hayrun minen nar. Kınanmak ateşe girmekten daha hayırlıdır. Beni tekfir edin, bana müşrik deyin, bana deyin ki korkak adamdır, ölümü, se ölümü sevmeyen adamdır, dünyayı seven adamdır, tuli emeli olan adamdır. Bana bunu söyleyin ama yarın Rabbimin huzurunda mahşer gününde makam sevgisinden dolayı, koltuk sevgisinden dolayı ümmetin kanını boşa akıttı, mücahitleri karşı karşıya getirdi, ümmetin emeklerini boşa harcadı diyen bir adam, böyle bir adam olarak Allah'ın huzuruna çıkmam dedi. Makamsa makam başkalarının olsun, koltuksa başkalarının olsun. Nerede bugün Hasan'ın erkekliğini gösterecek emirler? Neredeler? Desinler ki bizi korkaklıkla itham edin, tekfirle itham edin, hiç önemli değil. Yarın Rabbimizin huzurunda ümmetin kanını akıtmış, Müslüman bacıların emeklerini boşa harcatmış ve ümmeti tefrikaya ayırmış olan bir insan olarak karşılarına çıkmak istemem. Ey emirler, siz de böyle olun. Eğer yarın Allah'ın huzuruna bunlar yüzünden, kalplerindeki makam sevgisinden dolayı, emirlik sevgisinden dolayı ümmeti bir türlü birleştirmediler. Bu böyle bir adam olarak çağrılmak istemiyorsanız, bitirin, ayaklarınızın altına alın şu makam sevgisini ve Müslümanları bir araya getirin. Ümmetin en büyük reçetelerinden, en büyük ilaçlarından bir tanesi bu. Çünkü hastalık bu. Nerede böyle yiğit adamlar? Ben soruyorum, her şeyde şer'i bir delil arayanlar. Diyorlar ya, bunu yapıyorsun şer'i bir delilin var mı? Bunu yapıyorsun şer'i bir mazeretin var mı diyenlere soruyorum. Bugün ümmeti parça parça yaparken hangi şer'i delile dayandınız? Sen elli tanesini aldın, başına emir oldun. Sen yüz tanesini aldın, başına emir oldun. Bunu hangi şer'i delile dayanarak yaptın? Vallahi ümmetin emeklerini boşa götürüyorlar. Halbuki sahabiler makamdan öyle kaçıyorlardı ki, tabiri caiz ise söylüyorum, eşeğin aslandan kaçtığı gibi bizim selefimiz makamdan kaçıyordu. Bir gün Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Ömer radıyallahu anh bir gün bana bir görev vermek istedi, emirlik vermek istedi. Ben de bunu kabul etmedim. Bana dedi ki, ey Ebu Hureyre, yoksa sen Makamı kabul etmeyenlerden misin? Yani mevki, görevi kabul etmeyenler misin, etmeyenlerden misin diye sordu. Ben de dedim ki evet, ben görev kabul etmiyorum. Sonra Ömer radıyallahu anh dedi ki ama senden daha hayırlı olan bir kimse vazife kabul etti. Hatta vazifeyi istedi. Ben dedim ki ya em- e, müminlerin emiri, o adam kimdir? Benden daha hayırlı bir insan var ve o vazife istiyor. O kimdir diye sordum. O da bana dedi ki Yakup'un oğlu Yusuf. Yusuf Aleyhisselam vazife kabul etmişti, hatta istemişti vazifeyi. Ben de o zaman Ömer'e dedim ki ey müminlerin emiri, vallahi o bir peygamberin oğlu bir peygamberdir. Ben ise Umeyme'nin oğlu Ebu Hureyre'yim dedi. Ben kabul edemem. Ben üç ile iki şeyden korkuyorum dedi. Dikkat edin kardeşlerim. Dikkat edin. Üç ile iki şeyden korkuyorum. Ömer dedi ki niye üç ile iki şey? Niye beş değil de üç ve iki diye ayırıyorsun diye sordu. O da başladı neden makama gelmediğini sebeplerini sıraladı. Bir dedi, ilimsiz söz söylemekten korkuyorum dedi. Bundan dolayı. İki, delilsiz hükmetmekten korkuyorum. Delilsiz bir şekilde hükmetmekten korkuyorum. Üç, sırtımın acımasından korkuyorum. Dört, malımın alınmasından korkuyorum. Subhanallah. Yük biliyor, yük. Selefimiz emirliği kendisine yük biliyor. Sırtım acıyacak diyor. Ondan almıyorum diyor. Malımın azalmasından korkuyorum diyor. Ya ne demek istiyor? Emirlik diyor malı götürür, mal getirmez. Allahu Akbar. Bugünün emirleri böyle değil ama. Bugünün liderleri malı çoğalıyor. Belki de bir kısmı malım çoğalsın diye, güzel arabalara bineyim diye, güzel evlerde oturayım diye belki de emirlik alıyorlar. Ama demek ki bizim selefimiz emir oldukları zaman mallarını veriyorlar. Malımın azalmasından korkuyorum. Ve dedi ki beşinci olarak da arkamdan küfredilmesinden korkuyorum dedi. Arkamdan küfredilmesinden korkuyorum. Ne demek istedi yani? Şunu demek istiyor. Yani birine bir haksızlık yaparım, birine bir zulmederim, adaletsiz davranırım, o da bana söver. Ben bundan korkuyorum dedi. İşte kıymetli kardeşlerim, ümmetin, ümmetin reçetesine yazacağımız bir ilaç daha. BİRLEŞMEK lazım. BİRLEŞMEK lazım. Birleşmenin önündeki en büyük engel de emirlerdir. Ben görmedim ki avam tabakasının birleşmeye, birleşmeye sıcak bakmadığını. Herkes birleşmek istiyor. Ama emirler kıymetli kardeşim, o emirlerin kalplerindeki o makam sevgisi, emirlik sevgisi, hocalık sevgisi, bilmem ne sevgisi, onu alıp ayaklarınızın ayaklarının altına almaları lazım. Vallahi kınanın. Kınanmış bir adam, köşede gezen bir adam, kimsenin değer vermediği bir adam olun ama yarın Rabbinizin huzurunda cehennemlik bir insan olarak Rabbinizin huzuruna çıkmaktan vallahi bundan korkmayın. Yalnız kalmaktan, onuru kırılmaktan, işte ne bileyim yalnız gariban bir adam olmaktan korkmayın ama yarın Rabbinizin huzurunda ümmetin kanı ellerine bulaşmış, ümmetin emeklerine ihanet etmiş, emanetine ihanet etmiş bir adam olarak Rabbinizin huzuruna çıkmayın.